Bu videomuzda alıç sirkesinin faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Alıç sirkesinin faydaları nelerdir? Yabani bir ağaç türü olan alıç ağacının, birçok önemli besin değerine sahip meyvelerinden meydana getirilen alıç sirkesinin faydalarına kısaca değinelim. Yüksek tansiyonu düşürmek amacıyla kullanılabilir. Kalp sağlığı için en iyi doğal terapi seçeneklerinden birisidir. Göğüs ağrılarını hafifletici etki gösterir. Stres duygusunu en aza indirir ve kişilerde rahatlama sağlar. Gerilime bağlı olarak meydana gelen kan basıncını düşürür. Kötü kolesterolü azaltır. Antioksidan etkisi ile birçok kanser türüne karşı koruma sağlar. Kalp krizi riskini azaltır. Felç inme olasılığını düşürür. Uykusuzluk sorunu ile mücadele eden kişilere destek olur. Menopoz döneminde meydana gelen bunalma, sıcak basması ya da terleme gibi birçok soruna iyi gelir. Yumurtalıkları olumlu anlamda etkiler ve bu sayede özellikle menopoz dönemine giren kadınlarda rahatlama sağlar. Hazımsızlık sorunu ile mücadele için birebirdir. Sindirim sistemini rahatlatır ve daha iyi çalışmasına destek olur. İshale iyi gelir. Mide ağrısı çeken kişiler tarafından tercih edilebilir. Yağ yakıcı özelliği ile zayıflamak isteyenler tarafından kullanılabilir. Karaciğeri güçlendirir. Böbrek rahatsızlıklarından muzdarip olan kişilere doğal bir tedavi seçeneği olarak önerilebilir. Kış hastalıkları arasında yer alan soğuk algınlığı, grip ve nezle gibi rahatsızlıklara karşı etkilidir. Kalp hastalıklarına karşı olduğu gibi, damar hastalıklarında da koruyucu etki gösterir. Beyni güçlendirir ve hafızayı kuvvetlendirir. Unutkanlık sorunu yaşayan kişilere iyi gelir. Metabolizma hızını arttırır. Diyabet hastalığında ek bir tedavi seçeneğidir. İdrar söktürücü olarak kullanılabilir. Sindirim sisteminde oluşan parazitleri giderir. Sinir sisteminin daha sağlıklı çalışmasını sağlar. Alıç sirkesi nasıl kullanılabilir? Alıç sirkesinin faydalarını değerlendirmek isteyenlere, her gün bir bardak su içerisine bir çay kaşığı kadar alıç sirkesi karıştırabilecekleri ve bu şekilde tüketimini gerçekleştirebilecekleri söylenebilir. Bunun yanı sıra, salatalar ya da sebze yemekleri ile birlikte de oldukça güzel gidebilecek olan alıç sirkesinin günlük tüketim miktarının bir çay kaşığını geçmemesi ise herhangi bir yan etki göstermemesi adına ek olarak tavsiye edilmektedir. Alıç sirkesinin yan etkileri nelerdir? Alıç sirkesinin faydalarından ve alıç sirkesi yapımından sonra yine merak edenler için alıç sirkesinin yan etkilerinden de söz edilebilir.
Yapılan araştırmalar, alıç sirkesinin asit içeriği nedeniyle aşırı tüketimi halinde mide çeperine zarar verebileceğini ve mideyi tahriş edebileceğini göstermektedir. Bu nedenle alıç sirkesi tüketiminin günlük bir çay kaşığı miktarını geçmemesine dikkat edilmesi gerekmektedir. Özellikle ülser ya da gastrit gibi hastalıklar ile mücadele eden kişilerde bu kurala dikkat edilmesi ise fazlasıyla önemlidir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgiler değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.